Bugün sizlerle beraber Painting Simulator yani boyacı simülasyonu oynuyoruz. Bu oyunda ne yapacağımızı hemen göstereyim. Elimizde bir boya şeyi var. Ama sıkamıyoruz çünkü içi boş. Evet. Bu boyacı silahıyla arkasındaki tankını dolduruyoruz ilk başta. Ondan sonra işte işlere geliyoruz böyle. İşi başlatıyoruz. Başlasın. Evet, aracımızı kilitledik. Şimdi ne yapıyoruz? Boya. Bu ilk aracı boyayacağız. Ama mesela bu aracı kırmızı renkte, bu aracı yeşil renkte boyarsam olmaz. Yani benim kafama göre boyamayacağım. Bu araba önceden neymiş? Bu araba önceden şeymiş. Kırmızıymış. O yüzden kırmızıya boyuyorum. Bir de bayağı zevkli bunu boyamak. Bir de rahatlatıyor yani. Ben de videosunu çekeyim dedim. Hem rahatlamış olursunuz hem de video izlemiş olursunuz. Videoyla. Aa, bir dakika, bu oyunun bug'ı var, evet. Bu oyunun bug'ı. Ben böyle bug yapa yapa bitiririm bu oyunu. Çok hızlı combo yapıyoruz ya. Parçaları boyaya boyaya. Şuna bakın. Çok iyi. Üstünü bir boyayabilsem. Hadi be kardeşim. What? Ha, üstündeki tamamı boyalı sandım dedim, niye olmadı? Hani böyle bir parlıyor ya parça. Parça parlamadı dedim, niye olmadı acaba? Neyi yanlış yaptım? Aha bak. Şu an parladı. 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 Bir dakika şöyle. Evet, parladı. Ve boya şeyimiz bitti. Tekrardan dolduruyoruz buradan. Doldururken bir yandan buraya sıkıyoruz. Yanda doldu. Şimdi bir de FPS yok bu oyunda ya. O yüzden FPS'i alamıyorum. Kusura bakmayın. Böyle bir oyun. Yani boyuyorsunuz. Oyunun linkini açıklama kısmına koyacağım. İsteyenler oynayabilir. Bir de Discord sunucumuza da katılıverin be.
Onun da linki açıklama kısmında. Discord sunucusu. Evet, bayağı boyadık bu arabayı. Kırmızı arabayı. Çok tatlış bir şey oldu bu. Kırmızı kırmızı oldu. Daha doğrusu turuncuya da benziyor ama kırmızıymış, öyle dediler. Bana kırmızı dediler. Ben de işin büyüsünü bozmamak için kırmızı diyorum. Bir dakika, böyle boyayabiliyor muyum? Bir şey diyeceğim. Aa, harbi buradan boyayabiliyorum. Bu araba tamamlandı mı bu arada? Tamamlanmadı büyük ihtimalle. Evet. Şimdi o küçük detayları bulmam gerekecek ya. En nefret ettiğim şey. Uy. Gözlerim iyi görüyormuş. Ama hala tamamlanmadı. Acayip. Vallahi yok. Belki de tamamlanmıştır. Ama %44 diyor. %50, %50'ye %50 olması gerekmiyor mu? Başka bir şey mi boyayacağız? Evi mi boyayacağız? %50'ye %50 olması gerekiyor ve şu an araba %44. Çok acayip. Ben bir öbür arabayı da boyayayım bence. Arasındaki farka bakarız sonra yani. Yani eğer %100 olmazsa burası, öbür arabada bir şey vardır büyük ihtimal. Veya bu arabayı da boyayacağım ya, aralarında boşluk bırakırsam sıkıntılı olabilir. O yüzden boşluk bırakmadan tamamlamaya çalışıyorum. Evet. Evet. Ama şey bitti, boya bitti.
Evet, şu anda %68'i tamamlandı arabanın. Şu yanlarını boyuyorum arabanın. Tavanını falan boyuyor. Güzel yani. Oyun güzel. Araba da işte. İşte. Çünkü ben böyle kasalı arabaları pek sevmiyorum. Kamyonet. Kamyonetimizi de boyuyoruz. Bence bu kamyonet daha fazladan yüzde istiyor. Yani bu %50, yani bu %44 ise işte bu kaç oluyor? İşte bu daha fazla istiyor şeyden. O yüzden bu tamam. Bu daha fazla istediği için %100 alacak. Merak etmeyin. Bence öyle çünkü kasası var arabanın. Öbürünün yoktu. Kasası ekstradan. O yüzden daha fazladan yüzde gelebilir. Ki büyük ihtimalle de öyle olacak. Hızlı doluyor bayağı. %78 oldu baksanıza. Ah, boya bitti. En nefret ettiğim şey ya. Bir de arkadaşlar üstteki şeye bakın. Bayağı kazandık. O üstteki şu şeyle, o paralarla şey alıyoruz. Bu boya tabancası falan. Bir de boya deposu falan da alabiliyorduk galiba. Aa, bakın. 400 liraya bir boya tabancası açtık galiba. Evet. Boya deposu olarak 700 liraya var. Bu da boyanın daha böyle büyük olması için. Ne kadar istiyor Robux? İşte Allah'ım ya, şu Roblox'un şeylerini hiç sevmiyorum ya, update'lerini. Abi update getirmiş, artık ne kadar Robux istediğini göstermiyor. Galiba. Allah'ım ya Rabbim ya. Her şeyi update'le bozuyorlar.
Uy, adamda pompalı tüfek şeklinde su tabancası var. O ne oğlum? Yuh. Şuna bakın. O nasıl bir pompa? Yani ufkum kaydı be. Bir dakika. Şimdi bu işte bir iş var sanırım. %97 oldu. Bu arabanın bir yerlerinde bir boşluk olması gerekiyor. Boya boşluğu. Aslında çok iyi temizlemiştim gerçekten. Yani çok iyi boyamıştım. Ama oluyor herhalde. Her seferinde. Ne bir şey diyeceğim. Nerede bu boya boşluğu? Ben mi körüm? Aha bak burada var. Uf lan. Ne biçim görüyorum ya. Kendimi kör sanmıştım. Ya. %98 bak. İki arabadan da iki boşluk var bence. Gel bakayım. Bu boşluğu bulana kadar yani durmayacağım büyük ihtimal. Arkadaşlar bir dakikadır 2 dakikadır neredeyse arıyorum. Hiçbir yerde yok. Boyacılık bu kadar zor bir iş mi ya?
Of, bayağı zor bu arada. Bulamadım ya. Lan yoksa başka yerlere mi boyayacağız? Yok. Acayip. Hayır, işi terk etmeyeceğim. Ya bir bulabilsem var ya. Kasada bir yer mi acaba? Ana. Yanıp sönüyor burası. Ah! Oh be! Abi var ya. Öyle bir yere koymuşlar ki boya oldu belli olmuyor. Allah'ım ya. Boya olmadı belli olmuyor, pardon. Çok zordu. Bayağı zordu. İlki bu kadar zorsa ben. Of. Evet. Sıra ikinci işte. Ama ben ne yapacağım? İkinci işe girmeyeceğim. Niye diye sormayın. Çünkü video çok uzadı. Hadi görüşürüz.